Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde oran orantı konusunun Milli Eğitim Bakanlığı kazanım testlerini çözeceğiz. beş kilogram çilek otuz lira olduğuna göre bir kilogram çilek kaç liradır? Bu soruyu iki şekilde çözeceğiz. Birinci olarak beş kilogram çilek otuz T L ise bir kilogram çileği bulmak için sadeleştirme işlemi yapacağım. Hem payı hem de paydayı beş ile sadeleştireceğim. Dolayısıyla bir kilogram çilek altı T L olacaktır. Cevabımız altı olacak. İkinci yolda da şunu yapacağız arkadaşlar. beş kilogram çilek otuz lira ise bir kilogram çilek kaç liradır diye soruyoruz. İfade doğru orantılıdır. Miktar arttıkça ödenen fiyat da artacak. Çapraz çarpımı yapıyoruz. X çarpı beş eşittir bir çarpı otuzdan sadeleştirmelerimi yaparsam x eşittir altı T L olacak. Bir sınıftaki erkek öğrenci sayısının kız öğrenci sayısına oranı beş bölü altıdır. Bu sınıfta on erkek öğrenci olduğuna göre kaç kız öğrenci vardır? Bunu da iki yolla çözelim. Erkek bölü kız sayısı beş bölü altı ise ve sınıftaki erkek sayısı on ise kız sayısı kaçtır diye soruyorum. Yine içler dışlar çarpımı yaparsak beş çarpı x eşittir altı çarpı ondan sadeleştirmemizi yapalım. beşe böldük bir, beşe böldük iki, x eşittir on iki olacak. İkinci olarak da beş erkek altı kız oranı olan bir sınıfta on erkek öğrenci varsa kaç kız öğrenci vardır diye soruyoruz. Yine doğru orantılı. Çapraz çarpımımızı yapıyoruz. beş çarpı x eşittir on çarpı altıdan sadeleştirmelerimizi yapalım. bire iki, x eşittir on iki kız öğrenci olacak. Burada önemli olan arkadaşlar aynı cinsleri alt alta yazmak. bir litre limonata yapmak için dört su bardağı su, bir su bardağı limon suyu ve üç yemek kaşığı şeker kullanılır. bir litre limonata için dört su bardağı su, bir su bardağı limon suyu üç yemek kaşığı şeker kullanılıyor. üç litre limonata yapmak için gereken malzemeler aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Gördüğümüz gibi limonata miktarımız üç katına çıktı. O zaman kullanılan malzemeler de üç katına çıkmak zorunda. Çünkü ifademiz doğru orantılı olacak. dört su bardağı suydu. üç katına çıkarsa dört çarpı üçten on iki su bardağı su, bir çarpı üçten üç su bardağı limon suyu ve üç çarpı üçten dokuz yemek kaşığı şeker olacak. Suyumuz on iki bardak olacak. Dolayısıyla A ve C şıkları gitti. Limon suyumuz üç bardak olacak. Dolayısıyla B şıkkı da gitti. Cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. Bir evin planında salonun alanı doksan altı santimetre karedir. Bu planın ölçeği bir bölü elli olduğuna göre bu evin salonu gerçekte kaç metrekaredir? Ölçek harita uzunluğu bölü gerçek uzunluktu. Buradan yola çıkarak burada salonun alanını vermiş ama biz uzunluklardan bahsediyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla planın ölçeği bir bölü elli ise bir bölü elli çarpı bir bölü elli bize alanla ilgili oranda yardımcı olacaktır. Bu da şu demek oluyor. Gerçekte iki bin beş yüz birim kare olan alan harita üzerinde bir birim kare ile temsil edilecek. O zaman şunu söylüyoruz. Gerçekte şuraya gerçek diyelim, şuraya harita diyelim veya plan diyelim. Gerçekte iki bin beş yüz birim kare ya da santimetre kare olan alan harita üzerinde bir santimetre kare ile belirtiliyorsa harita üzerindeki doksan altı santimetre karelik alan gerçekte kaç santimetre karedir diye soruyoruz. Doğru orantılı olacak. Çapraz çarpım yapacağız. O zaman doksan altı çarpı iki bin beş yüz eşittir bir çarpı x dersek x ifadesi buradan iki yüz kırk bin santimetre kare olacak. Bu da aynı zamanda iki tane sıfır silersem iki bin dört yüz desimetre kareye eşit olacak. iki sıfır daha silersem yirmi dört metrekareye eşit olacak evimizin salonu.
iki günde dokuz metrekare duvar örebilen bir işçi altı günde kaç metrekare duvar örebilir? iki günde dokuz metrekare duvar örüyorsa altı günde kaç metrekare duvar örer? Doğru orantılı olacak arkadaşlar. Gün sayısıyla yapılan iş miktarı doğru orantılıdır. Gün sayısı arttıkça yapılan iş miktarı da artacaktır. Çapraz çarpımı yaparsak altı çarpı dokuz eşittir iki çarpı x'ten iki ile altıyı sadeleştirirsem üç. X eşittir yirmi yedi metrekare duvar örebilir arkadaşlar. Arzu ve Sanem doğum günü partisi için balon şişireceklerdir. Arzu üç dakikada üç balon, Sanem ise üç dakikada dört balon şişirebilmektedir. Aynı hızla balonları şişirmeye devam ederlerse on iki dakika sonunda toplam kaç balon şişirirler? Arzu üç dakikada üç balon şişiriyor. Dolayısıyla on iki dakikada kaç balon şişirir diye sorduk. Doğru orantılı olacak. Zaman geçtikçe yaptığı iş miktarı da artacak. on iki çarpı üç eşittir üç çarpı x'ten x eşittir on iki balon olacak arkadaşlar. Aynı şekilde Sanem de üç dakikada dört balon şişiriyorsa on iki dakikada kaç balon şişirir diye soruyoruz. Buraya da y diyelim. Yine doğru orantılı çokluk. Çapraz çarpıyorum. on iki çarpı dört eşittir üç çarpı y'den sadeleştirmelerimizi yaparsak y eşittir on altı balon olacak. Dolayısıyla on iki dakika içerisinde Arzu on iki, Sanem on altı balon, toplamda yirmi sekiz balon şişirecekler. yirmi torba kömür dört yüz seksen lira olduğuna göre bu kömürün on beş torbası kaç liradır diye soruyor. yirmi torba kömür dört yüz seksen lira ise on beş torba kömür kaç lira olur diye soruyoruz. Doğru orantılı olacak. Malın miktarı arttıkça ödenen fiyat da artacak ya da malın miktarı azaldıkça ödenen fiyat da azalacak. on beş çarpı dört yüz seksen eşittir yirmi çarpı x diyoruz. Burada doğru orantı olduğu için çapraz çarpımı yapıyoruz. Sadeleştirmelerimizi yapalım. yirmi yirmiye böldüm bir, dört yüz sekseni yirmiye böldüm yirmi dört. X eşittir on beş çarpı yirmi dörtten x üç yüz altmış olacak arkadaşlar. Demek ki on beş torba kömür için üç yüz altmış lira para ödenecek.
Aşağıdaki tabloda bir aracın sabit hızla aldığı yolun süreyle ilişkisi verilmiştir. Tablo gidilen yol ile geçen süre arasındaki ilişkiyi veriyor bize. Yol seksen kilometre iken bir saat süre geçiyor. Yol yüz altmış kilometre iken iki saat. Demek ki gördüğümüz gibi süre ile yol arasında seksen katlık bir ilişki var. Dolayısıyla A sayısını bulabilmek için dört yüzü seksene bölüyorum. Dolayısıyla beş saat yol gitmesi gerekiyor. seksen katlık ilişki B sayısıyla sekiz arasında da var. B sayısını bulabilmek için sekizin seksen katını almam gerekiyor. Bu da altı yüz kırk yapacak. Dolayısıyla A ve B'yi soruyordu. A ve B, B'nin toplamını soruyordu. altı yüz kırk artı beşten altı yüz kırk beş olacak cevabımız. Bir portakal bahçesindeki portakallar aynı hızda çalışan altı işçi tarafından sekiz günde toplanabiliyor. Bu işçilerden ikisi gelmekten vazgeçtiğine göre bahçedeki portakallar kalan işçiler tarafından kaç günde toplanır? Evet. altı işçi sekiz günde topluyorsa dört işçi kaç günde toplar diye sorduk. Şimdi işçi sayımız azaldığında yapılan iş süresi artacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla ifade ters orantılı olacak. O zaman düz çarpımlarımızı yapıyoruz. altı çarpı sekiz eşittir dört çarpı x. dördü dörde böldüm bir, sekizi dörde böldüm iki. X eşittir on iki gün olacak. Dolayısıyla dört işçi on iki günde toplayabilir olacak arkadaşlar. Yaşları üç, beş ve yedi olan üç kardeşe bir miktar para yaşlarıyla doğru orantılı olarak paylaştırılıyor. beş yaşındaki kardeş yirmi lira aldığına göre paylaştırılan toplam para kaç liradır? üç yaş, beş yaş ve yedi yaş. Her orantının bir sabiti vardı arkadaşlar. beş yaşındaki kardeş yirmi lira aldığına göre ve yaşıyla doğru orantılı olduğuna göre yirmi bölü beşten dört çıkacak. Demek ki her kardeş yaşının dört katı kadar para alacak. Dolayısıyla üç yaşındaki kardeş üç çarpı dörtten on iki lira. yedi yaşındaki kardeş yedi çarpı dörtten yirmi sekiz lira alacak. beş yaşındakinin zaten yirmi lira aldığını soruda vermişti. Hepsini toplarsak ne kadar para aldıklarını bulacağız. altmış lira parayı bölüşmüş olacaklar arkadaşlar.
Aşağıdaki tabloda üç farklı markanın cep telefonlarına ait özellikler verilmiştir. Tablo markalara göre cep telefonlarının özelliklerini veriyor. Buna göre hangi özellikler arasında doğru orantı vardır? Doğru orantılı olabilmesi için iki çokluğun çokluklardan biri artarken diğeri de aynı oranda artıyorsa ya da biri azalırken diğeri de aynı oranda azalıyorsa iki çokluk arasında doğru orantı olduğunu söyleyebiliyorduk. Burada inceleyelim. Dahili depolama ile fiyat demiş. Dahili depolamaya bakıyorum arkadaşlar. on altı gigabayt iken sekiz yüz lira ödeniyor. otuz iki gigabayt iken bin altı yüz T L ödeniyor. üç, altmış dört gigabayt iken üç bin iki yüz lira para ödeniyor. Yani dahili depolama iki katına çıktığında fiyatı da iki katına çıkıyor. Dahili depolama dört katına çıktığında fiyatı da dört katına çıkıyor. Dolayısıyla dahili depolama ile fiyat arasında doğru orantı vardır diyebilirim. Kamera çözünürlüğü ile dahili depolama. Kamera çözünürlüğü e, burada gördüğünüz gibi art-, artarken burada azalma yaşamış. Dolayısıyla zaten doğru orantı olamayacak. Ekran boyutu ile fiyat. Ekran boyutu büyüdükçe fiyat artmamış arkadaşlar düzenli bir şekilde. beş nokta bir inçten beş nokta iki inçe geçerken iki katına çıkmış ama beş nokta beş inçe geçerken yarıya düşmüş. Dolayısıyla belli bir oran yok. Ekran boyutu ile kamera çözünürlüğü. Ekran boyutu ile kamera çözünürlüğü arasında kamera çözünürlüğü on altı megapikselken ekran boyutu beş nokta bir. Kamera çözünürlüğü azaldığında ekran boyutu büyümüş. Zaten doğru orantı olamayacaktı. Dolayısıyla cevabımız A olacak arkadaşlar. Bir barınaktaki on kediye on sekiz gün yetecek kadar mama getiriliyor. Mamayı getiren kişiler dört kediyi sahiplenerek evlerine götürüyorlar. on kediye on sekiz gün yetecek mama var. Kedilerden dört tanesi giderse altı kediye kaç gün yetecek kadar mama vardır? Burada kedi sayısı azaldıkça gün sayımız artacak arkadaşlar. Ters orantılı bir çokluk. on çarpı on sekiz eşittir altı çarpı x diyorum. altı ile on sekizi sadeleştirirsem üç, x eşittir otuz olacak. Dolayısıyla altı kediye otuz gün yetecek kadar mama vardır arkadaşlar. Dersimiz burada bitti arkadaşlar. İyi günler.